Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte yerde lav var oynuyoruz. Arkadaşlar şu an dikkatli olmam lazım.
Bu arada Mira bu arada hızlı yapmalıyız.
Burası arkadaşlar kolay.
Çünkü bir dakika var. Onun için hızlı yapalım.
Arkadaşlar.
Mira telefonu almalısın.
Niye?
Her şeyi sen yapıyorsun. Ah, düşüyordum. Mira ben seni burada bekleyeceğim çünkü bir dakika var. İkimiz birden zor olur. Onun için
Yine oradan göstermeye çalış.
ben diğer etaba geçebilir miyim?
Geçme, beni göster. Arkadaşlar anahtar kafa kutunun içine koydum.
Arkadaşlar şu an nerede duruyorum? Arkadaşlar şu an nerede duruyorum?
Arkadaşlar dur.
Şu an Mira çok...
Gel kardeşim. Miraç.
Mira sen oraya geçin ya, alır mısın telefonu?
Daha geçmedim salak.
Telefonu alın yok ya, ben seni şöyle çekeceğim.
Arkadaşlar ben yapamıyorum arkadaşlar.
Mira şu an görün. Ver ben bir deneyeyim.
Yok ben halledeceğim. Arkadaşlar yere basmadım. Evet arkadaşlar hedefe ulaştık. Hemen. Sonucu
Mira şu an.
Bay bay. Kapımızı açtık. Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.